Bugün çok kolay bir pasta hazırlıyoruz. Hem de bisküviden. Herkesin yaş pasta sandığı harika olan bu lezzeti sizler de mutlaka deneyin. İlk olarak kremasını hazırlayacağız. Tencerem içerisine 3 yemek kaşığı dolusu un ve 2 yemek kaşığı nişastayı aldım. Ardından 1 su bardağı toz şeker, bir tane yumurtanın sarısı, 1 litre sütümü alarak ocağa koymadan önce iyi bir şekilde karıştırıyorum ve ocağın üzerinde göz göz olana kadar kremamızı pişiriyoruz. Kremam pişti arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi. Üzerine bir paket vanilya ilave ederek iyi bir şekilde karıştırıyorum. Bu şekilde ara ara karıştırarak kremamızı biraz ılıtmamız gerekiyor. Ve kabuk tutmasın arkadaşlar. Mutlaka ara ara kremayı karıştırın. Beni bu tarifle ilk defa izliyorsanız lütfen yorumlarda belirtmeyi, küçük bir emoji de olsa bırakmayı unutmayın. Arkadaşlar bu tarif favoriniz olacaktır. Oldukça lezzetli yaş pasta tadında. Ara sıra karıştırarak pastanın kremasını hazırladık. Görmüş olduğunuz gibi ılıdı. 50 gram sıvı krema ilaveden sonra karıştırıyorum. Bu da lezzetini lezzet katıyor arkadaşlar. İsterseniz kullanmayabilirsiniz ama ganajında zaten krema kullanacağız. Geri kalan kremayı. Kremamız hazır arkadaşlar. Kıvamı da bu şekilde. Bu tarif için 2 paket kakaolu petibör bisküvi kullanacağız. Büyük kare borcamın tabanına bir sıra bisküvilerimi yerleştiriyorum. İstediğiniz markayı kullanabilirsiniz. Ben de 2 tane markanın ayrı ayrı tekli bisküvisi kalmıştı. Ben bu tarifte onları değerlendirdim. Göz kararı kremamızdan bisküvilerin üzerine dökerek bir tane spatula ile dağıtıyoruz. Kakaolu bisküvi çok yakışıyor arkadaşlar. İsterseniz sade kullanabilirsiniz. En üstte krema olacak şekilde bu işlemi her kata uygulayarak bisküvili pastamızı tamamlayalım. Kremasıyla, yapılışıyla çok lezzetli ve kolay oluyor arkadaşlar. Mutlaka sizler de bu lezzetli tarifi denemelisiniz. Hızlı bir şekilde hazırlanıyor zaten. Tekrar işlemi görmüş olduğunuz gibi devam ettiriyorum. Beni hangi ülke ve şehirden izliyorsanız lütfen yorumlarda belirtmeyi, küçük bir emoji de olsa bırakmayı unutmayın. Tarif hakkında yorum ve görüşlerinizi mutlaka bekliyorum. Son katımını ilaveden sonra artan muhallebinin tamamını döküyorum ve tekrar düzeltiyorum.
Üzeri hafif kabuk tutana kadar ve ganajı hazırlanana kadar pastamızı kenarda dinlendirelim. Artan kremanın tamamını bir tane küçük tencerenin içerisine alıyorum ve kaynama noktasına gelene kadar ocakta ılıtıyorum. Üzerine 80 gram sütlü çikolatamı ilave ediyorum. İsterseniz bitter kullanabilirsiniz. Ve karıştırarak çikolatamızı eritiyoruz. Ganaj da çok lezzetli oluyor arkadaşlar bu pasta. Mutlaka sizler denemelisiniz. Ganajı dikkatli bir şekilde pastamızın üzerine dökelim. Bu şekilde incini dökersin arkadaşlar iyi bir şekilde dağılır. Tepsiyi sağlayarak ganajın her tarafına gelmesini sağlıyorum. Spatula kullanmıyorum. 10 dakika içerisinde hazırlayıp buzdolabında muhafaza edebileceğiniz çok lezzetli ve pratik tatlı arkadaşlar. Bisküvi olduğu size yanıltmasın, çok lezzetli. Üzerini istediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. Ben bu şekilde dekor yapıyorum arkadaşlar. Ve ebru deseni veriyorum. Siz istediğiniz gibi servis yapabilirsiniz sunum için. Ardından pastamı en az 1 saat buzdolabında dinlendikten sonra servis yapıyorum. Sizlere kıvamını da göstermek istiyorum. Kıvamı çok iyi arkadaşlar. Daha fazla bekletirseniz daha iyi bir kıvam olur arkadaşlar ama 1 saatte yeterli oluyor. Tadı harika, yapılışı oldukça pratik. Tarifimin sonuna geldim. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeni tariflerde görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.